Herkese selam. Kaldığımız yerden devam edelim. Biliyorsunuz bir önceki bölümde Şam, Kufe, El Kadriye'yi aldık. Bayağı da iyi mücadele ettik. Zaten Şam bana göre çok hızlı aldı. Yani 129 askerleri vardı ama sularını zehirledi. Otomatik olarak yani direkt Şam'ı bana bırakmak zorunda kaldılar. Bakalım Haçlı Devleti Brian bana bakalım bu şehirlerden hangisini verecek? Ben Basra'ya doğru, biliyorsunuz da önemli bir Şam'da para da almamız gerekiyor. Köle tüccarı galiba yok da lazım. Öncelikle Kudüs'e gidelim o zaman. Tabii şuraya biraz hop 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 hop. Gerçi tüccarı, tüccarı tamam. Bunların hepsini satarım ben. Silah bunu satsak mı? Ruhsatı. Şimdi Kudüs'e gideceğiz ilk. Birazcık daha toparlan. O sırada önce tapınak şövalyeleri, düz şövalyeleri. Geri kalanları zaten kaleye bırakacağım. Hatta İskenderiye'ye gidip İskenderiye'de de ne var ne yok bir öğrenmek istiyorum. Zaten Abbasi kolay toparlanamaz diye düşünüyorum. Han'a gidelim. Arbelet Ivan buraya gel. Aa, öğretebilirim diyor lan. Olur. Öğret. Bana gir. Var mı başka öğreteceğim? Eğitemem diye düşündüm. He bak bu güzel olur. Piyadeler önce. 0 dinarım var be. Vay anasını be. Neyse, Basra'ya doğru yolculuğu sürdürelim. Umarım eksiye düşmem. İyi niyet gelişimi var. Cebimize bir harçlık koydular. Ver ver Brian, ver ver. Ver onlara ver askerlerim. Nereye bize vermiyor? Şam'ı. Yani canlar dostlar, bize yapılan yanlışlar artık da son bulmalı. Ben burada artık Haçlı Devleti ile konuşmalarımı bitiriyorum. Kendilerine de artık yeni savaşta yeni kale başarılar diliyorum. Artık bana yanlış yapıldığını düşünerek ağalık yenimi bozuyorum. Hayır. Yeminimden feragat et ve topraklarını tut. Şam'da dahil. Şimdi <laughs> hiç hesapta yokken sonunda ortamı kurduk. Bölgeden bir yurttaş atacağım bunu. Burada artık Para Gözlerin Krallığı tekrardan sahneye çıkacak. Para Gözler Krallığı. Artık kendi krallığına sahipsin. Krallığına ait askerlere sahip olduğun kale şehirlerden düzenleyebilirsin. Uy. Tamam. Bak askerlerin isimlerini değiştirmek isterseniz mod klasörünü açın. Language klasörüne girin. Oradan TR klasörünü açın. Group askerler işini açıp krallık aratıp yeni asker. Şu an benim Basra ile bir problemim yok artık. Para gözlerle savaşçı. Doğrudur. Yani bunu beklemiyordunuz değil mi? Ben de beklemiyordum ama bana yanlış yapıldı burada. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Benim düşüncem tabii. Şimdi arkadaşlar işin rengi değişti. Ben bunu zaten yapmayı planlıyordum. Paramı toparlayayım da yapayım diyordum ama bana hiçbir şekilde güzel şeyler vermediler. Ben de yani malumunuz enayi miyim? Burada kaç bölümdür savaşıyoruz sizlerle beraber ve para gözler klanını tekrardan ilan ettik. Şimdi gerçekten Haçlıların kalbine Müslüman alalım. Bizden korkmalılar. Şimdi deli gibi para yatırım yapıp paraları yatırıp Türkmen gel. Kaç asker? 21 asker. Adamsın. Kendimizi savunmamız gerekiyor. Ana gidelim mecbur. Buradan maalesef ki bu hareketi yapacağım. Krallık askerlerini de oluşturabiliyorsak bir dakika oluşturalım. Şeyden yapıyorduk. Normalde buradan yapabiliyorduk onu. 35 Haçlı. Bana zaten verilmediği için İskenderiye, Kudüs olayında çok rahatım. Neden diye sorarsanız buralar zaten nasıl derler ona? Askeri anlamda çok güçlendirdi. 1000 kişi giderlerse ayrı.
Ama diğer türlü gelirlerse ona bir şey diyemem. Düz tarafına bir gidelim. Artık evlilik de yapmamız gerekiyor çünkü şuradan git. Krallık şövalyesi. O da güzel canım. Krallık Allah'tan bir de burada yağhaneyi halletmiş. O da çok iyi. Bir dakika. Paramız da yok ki. Bizim hiç paramız yok ya, ben anlamadım. Aa, bir dakika. Fedakarlık yaparak şunu yapabilirim. Balyozlarımı giderim kervansaraylarda satabilirim. Bir dakika. Ve şöyle bir şey oluşturmak istiyorum artık. Marnit. Gel dostum. Gel. Yani adamın dibisin. Nerede o? Nerede o? Talimci yeteneği yapıp neresi o? Karak bölgesi. Hadi hayırlı olsun. Rolf'e de veriyorum şimdiden. Yerden biraz bahsedikle. Liderlik 4 olsun. Ne soracağım? Zekaya verip tamam mı? Hiç talimciye vermek. Neresiydi bir dakika. El Hamam buradaydı lan. El Hamam taşanın orada. Abila'ya veriyorum. Aleyna ezme bir şey olmasın. Buraları da verdim çocuklara. Artık bunlar bu işi halletmeli. Bir dakika. 14 Uf, şimdi kaleye gidelim. Bize gelmek isteyen askerler vardır. Lord Bakir. Namın 653. Gönder. Lady Diara. Kimin ha adamın karısıymış işte oğlum. Ananı avradını doğru. Kimsemiz yok kalmadı. Bir şeyi de bulacağız hemen. Zamanı geldi. Zamanı geldi bu savaşın. Buraları almam gerekiyor. Kolaydı. Verdim gönderdim bunu. Askerlerini yerleştir ve burada işlerini bitir hemen dostum. Darum Kalesi'ni de alacağım. Darum Kalesi'ni alıp daha sonrasından da hemen hızlı bir şekilde arkamızı temizleyeceğiz. Önceliğim bak şu sınırı tamamen kapatmak. Yani burayı kapatabilirsem tam anlamıyla Haçlılara çok mükemmel bir derecede bir darbe indirmiş olacağım. Bu arada şunu bekliyorum. Saldırıyı bizzat yönetelim arkadaşlar, gidelim direkt. Hani şunu bekliyorum. Hafta dolsun, param gelsin, askerlerimi terfi edebileyim. Ben asker terfi edemeden hiçbir şey yapamam. Haçlıların korkulu rüyasıydı biliyorsunuz. Fahrettin Haçlıların korkulu rüyası her zaman. Sıfır kayıpla devam etmemiz gerekiyor. Onu blokladıysan helal olsun. Ama bunu bloklayamaz. Yürü. Bir yaralımız var. Güzel. Çok iyiyiz. Ama tek sıkıntımız ne olacak? Meydan muharebelerinde yani alan savaşlarında biraz sıkıntı yaşayacağız. Ona da yapabilecek hiçbir şeyimiz yok canlar. Bak bunları öyle bir darbe vurmamız lazım ki buralarda. Kahramanca savaşımızı Haçlılar görsün. Bize yamuk yapılmayacaktı. Hangi lordun o kadar sürede hızlı bir şekilde sana bu kadar şehri toplayabiliyor, bu kadar kaleyi toplayabiliyor? Doğru değil mi? Kendime çok fazla almayacağım. Bunlar şu an için para yani. Ama burası çok güzel oldu. Kufe ve El Kadriye'yi alacağım. Çünkü neden diye sorarsanız zaten orada asker yok. Hayırdır? Devriye mevriye bizim köylülere dalmak falan. Ben onu bildiğim için bravo bravo çok iyiyiz canlar. Bravo çok iyiyiz. Sadece bir asker mi kaldı? Vurun o zaman. Vur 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 vur. Köylülerimi kurtarmak benim krallık görevlerimden biri. Daha olmaz. Kufe benim için önemli bu arada. Ay ananı ya. Bari ben de burayı kapı zehirle. Ha olur, problem yok. Fark edildiysek bu kadar basit. İyi buradan çık. Neyse 41 askermiş. Duvara hazırla. Burayı alalım. Biz nereden ne kopartırsak kar bizim. Saldırıyı bizzat yönet. Burayı da aldıktan sonra burayı da Rolf'e vereceğim. Marnit birazcık daha böyle şey, böyle safe oynamasını istiyorum. Ona da tabii ki de bir yer vereceğim ama ona ticaret olan bir yeri vereceğim. Ticaret bölgesi olan bir yeri vereceğim. Kufe'yi alabilseydim Marnit'e verebilirdim orayı. Neden? Çünkü ticaret alanı orası. Ve Marnit de zaten ticaret adamı biliyorsunuz. Kervanları yöneten bir adamdı.
Oradan geçiş yok değil mi? Yok ya. Hay anasını. Zaten bizim için kolay bir savaş olacak. Ben onu biliyorum ya. Bunun mantığını da çözdüm az çok. Ama yapabilecek hiçbir şey yok. Haçlı bize bu hareketi yapmayacaktı. Neyse canım. Hani size şey diyordum ya. Belki bugün sadece şu sınırları belirlerim diyordum. Şimdi sınırları kendi krallığımızla belirliyoruz. İşte hayat. Rolf'ün buraları iyi tutabileceğini de düşünüyorum zaten. O yüzden biraz da Rolf'e güvendim. Eski bir hanedanlık biliyorsunuz. Onun ailesi eski bir aile. Kökleri iyi bir aileden geliyor. Bunu bakalım başaracağım. Artık Ivan'ı falan almaya başlayacağım. Yani arkadaşlar zamanı geldi. Artık kendi derebeylerimi falan toparlamanın zamanı geldi. Bunları gidip direkt Şam'a götüreceğim. Şam'da duracak bunlar. Rolf. Buranın iyi yanı da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Diğer lordlarla hemen ilişkiniz düşmüyor. Bak bu yönünü sevdim. Neden diye sorarsanız. Niye düşsün abi? Zaten ben hani vermişim, olmuş bitmiş. Hani bu şey gibi değil bu arada olay. Bambaşka. Kufe'yi alacağım. Ben bir Kudüs'e tekrardan gideceğim. İlla... Aa bir dakika, Şam'a gidelim. Şam'da asker lazım. <laughs> Reddet köpek. Kimsiniz oğlum? Siz bizi yanlış tanıdınız. Hiçbir şekilde bunlarla şey imzalamam. Şu an için hani ben kendi eski aldığım yerleri almadan bunlardan hiçbir şekilde bunlara şey yok, barış yok. Bir terfi etmeye paramız kalmadı. Devam edelim. Asker 20. Bunlar da bizim iyi oldu. Buna para bunlara yeter. Şam'da 190 asker var şu an. Hop. Ben şu an buralara gideceğim. Buraları alacağım ama öncelikle ben Kudüs'e gidip Kudüs'te gelen derebeyleri ağırlayacağım. Buradan git. <laughs> Piyadem var. Haçlı süvarim var. Bak yanlış anlama, Amman'a gideceğim. Yakalayabilecek. Buradan da Kudüs'e geç. Kaleye gidelim. Var var. Şeyler almam gerekiyor zaten. Amlarınız yüksek olursa benim için hoş olur. Seni aldım. Şimdi şu iki yere almaya gidelim. Yeni aslanlarıma şey lazım. Kale lazım. Borç olabilir. Yapacak bir şey yok. Hallederiz. Girebildiğimiz yerlere gireriz. Giremediğimiz yerleri boş veririz. Ben çok asker kaybedemem. Gelin. Bu kadar basit. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Var. Sana şöyle bir şey yapacağım dostum. Gelirsen Suez'e gideceğim. Bakalım başarılı olabilecek. Tamam. Çok iyi oldu bu. Sana ben bir toprak vereyim dostum. İsmailiye var. Kahire'ye gitmem gerekiyor. İsmailiye'ye gidelim. Önemli bir detay bunlar çünkü. Sınırları tekrardan çizeceğiz mantık olarak. Sınırı şey yapma olayı da bana çok saçma geldi. 24 saatte bir bekleme. Abi adam tek istiyor, bırak. He, şimdi bana geliyor sıra. Burayı da alırsam aldım galiba. İyi de hallet. Benim aslanlar toparlanıyor. Hiçbir şekilde şu an para harcamıyorum fark ettiğim. Kahire'ye gideceğim. Çok önemli bir. Kanka senin neyin var? Kahire seninmiş. Seninle görüşmek istediğim bir konu var bak. Dünyada herkes kendi hakkını korur olmalı. Bence biraz konuşsak ikna edebiliriz. Eğer bu konuşuleniyorum. Bannerlord'da mesela Bannerlord'daki özelliği şuraya getirselerdi güzel olur. Hani yüzdeleri falan koyuyorlardı ya. Ben yani toprakla ödüllendiririm. Gel be, ne olacak? Ben Kahire'yi bir şekilde alacağım çünkü ya da böyle. Kaç asker? Bunların hepsi şeye koysa, Kahire'ye koysa, ben de biraz asker alsam. Bak farkındaysanız 4100 dinarım var ve hiçbirine dokunmadım adam gibi. Kahire'yi biraz bekleyeyim. Gün atla. Biraz daha bekle. Şöyle yapalım. Neymiş? Efendim kötü haber var. Ya yalana bak ya. Kaç gün geçti? 24 saat geçti. Su kaynaklarını zehirledi. Her 24 saatte bir diyor. Yalan ya. Hadi gidelim. Burası bir ülke olduğu için mecbur. Buraya hakkımızla girip almamız lazım. Onu anladım şu an. Diğer taraf pushed mu lan bu taraftan? Bir dakika. Ne kadar az kayıp bizim için o kadar iyi. Haydi çocuklar. Haçlı şövalyesi. Üzgünüm dostum. Dayıcım senin zaten ölmen çok doğal. Hadi yürüyün. Bu çocuklar burayı hızlı bir şekilde alır zaten.
Bravo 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 bravo. Gir oğlum. Gir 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 gir. Hiç acıma bunlara. Tamam, onlar oradan mı çıkıyor? Ben hallederim onu. Siz rahat olun. İki tarafa ayırmaya çalışıyorlar bizi ama yemezler. Çıkmayın yukarıya. Çıkmayın yukarıya. Devam edin. Sizler ya. Tamam, kiralık kılıççıyı da hallettim. Devam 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 devam. Git oradan. Girin ve bu işi bitirin çocuklar. Girin ve bu işi bitirin. Size söyleyebilecek başka hiçbir şeyim yok. İki ölüm var, iki yaralım var. Olabilir. Olabilir. Kahire için değer 3 tane önemli yeri almışız zaten. Kudüs, Şam, Kahire. Bunlar Müslüman devletleri için çok önemli yerler. Tek bir yere böyle işte dediğim gibi tek bir krallıkla savaşırsak halledebiliriz gibime geliyor. Umarım hızlı bir şekilde işleri hallederiz ya. Hadi lan. Helal lan çocuklar size. Helal lan çocuklar size. Durun ben de gideyim oraya doğru bak. Önce yapan. Bravo, geldim geldim geldim. Ben de geldim. Ben de geldim. Oğlum kaç asker var lan burada? Vur vur bitmiyor. Hadi gir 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 gir. Helal. Çıksana lan. O iş bende beyler. Heh be. Dayı top 6 kişi kaldı lan. Aynen ya. Şunu bitirin şunları ya. 52 yaralı var. Benden 4 ölü var. Neyse. Bunları ne alacağım mecbur. Bunları hep al. Ondan sonra çiler, suvariler, alın hafta, Trabzonçular bu arada ne var? Eksi rahat bir şey. Öncelikle şeyler. Ne derler ona? Baştayı bu arada iyi. Atış yapmak gerekiyor. Burası benim kardeşim yani yanlış anlamayın ama bu Kahire benim olsun istiyorum. Devam. Şuraya gel. Hayırlı uğurlu olsun gibi haydutumuz oldu. Bunları hep veriyorum bilerek. Burada askeri anlamda güçlü bir ordu gerekiyor. Şövalyesi. Ver şu an için tapınak şövalyem olur. O durum şudur hepsi iyidir. Bana benim işimi görüyorlar. Hana gideceğim daha. Bekleyin. Ya. Bana ok attığı yerlere bak. Oraya nasıl? Gram bilmiyorum bu arada oraya nasıl. Oraya nasıl bu arada? Vallahi böyle gidebildim. Başka bir yol göremedim şu an. Anasını sattım var ya, öyle bir indirdim ki adamı. İndi. Aksiyon yaşıyoruz ha. Başka hiçbir şey yok. <laughs> Tam bir şey olsa fena olmazdı. Hiç sorun yok. Edward var ya. Edward mi? Aa hana şey da. Ya buraya satmak istemiyorum ya. Çok az fiyata alıyor şey. Şimdilik izin verdim ya. Pazar, erzak tüccarı. Avrupa atı diyor. Bu 145 abi. Hızı da güzel. Her şey güzel. Aa, Avrupa eleman alır. Şu kalkanı da ona ver. Tozluğu da verir. Yeni gelen adamı nasıl da düşünüyorum. Gördünüz. Çok tatlı. Sarayı burayı taşa desem diyor. Bir rulo bir de kadife bir de alet takıyor. Bir dakika. Alet var da. Başka ne istiyor? Alet takımı ve bir rulo. Kadife gerek. Ayrıca ruloyu başka bir yerden alır. Güzel oldu. He. Raymond, seninle görüşmek istediğim bir durum var. Politik anne bana destek verdiği sürece tamam sana destek veririm ben zaten. Biraz kavga etmiş. Tamam. Peki. Aa, ömrü çok mu? Özellikle. Şimdi önceliğim burası. Burayı alıyoruz. Alabilirsek. Kaynaklarını temizleyebilecek miyim? Ho. Yani maalesef burayı almam gerekiyor. Saldırıyı bizzat yönet. Çok fazla derebeye ihtiyacım var artık. O yüzden mümkün mertebe bu savaşı şekilde bitirmek istiyorum. Umarım başarılı olabilirim. Çok fazla asker kaybetmemem gerekiyor. Askeri anlamda biraz elitlik konusunda biraz sıkıntılarımız olacak. Bakalım. Bakalım bu Haçlı Devleti'ni ne kadar sömürebileceğiz? Çünkü herkes de barış imzaladı fark ettiyseniz. Abbasilerle barış imzalamadı. Moğollarla barış imzalamadı galiba. Yol açmak için mecbur bu. Sen bana bakma şövalye, devam et sen. Sen bana bakma, ben bunların anasını ağlatmaya gidiyorum. O işler sizde. Ben full okçulara çalışacağım. Vay düz şövalye. Bunları da indirmem gerekiyor ya. Sını sattı. 3 asker kaybı. Hatta 4 asker kaybı benim için kötü. Kaç askerleri kaldı? 44 tane var tamam. Şu eşşoğlu eşeği vurmam lazım. Çok iyi yatıyor piyade. Ben ne geliyorum abi? Abla senin kafa yok. Anasını sattı. Oo. Asker kalmamış belli. Gel. Yenge çekil.
Girin ve bu işi bitirin artık çocuklar. Bu savaşı bitirelim direkt. Şam'ı öyle kolay bırakacağımı da düşünmeyin arkadaşlar. <laughs> Hadi defol git, bir daha seni gözüm görmesin diye tabii. Bunları da almak. Hiçbir lordum yoktur. Marni var. Marni de veriyorum. Marni'nin de bir kalesi olsun. Keyfi yerinde olsun. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde bakalım Şam'ın kuşatmasını kaldırabilecek miyiz bilmiyorum. Ve ekibimle gerekirse toplanmaya çalışacağım. Gerekirse de gerçekten yol üstünde giderken biraz paraya kıyacağım ve elit askerler almaya çalışacağım. Bakalım neler yapabileceğiz bilmiyorum. Beni izlediğiniz için arada gerçekten teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, bir abonelik patlatmayı, bir de yorum yapmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Kendinize de çok dikkat edin. Görüşmek üzere.